Bakıyorum halk otobüsü freni patladı girdi. Kamyon freni patladı girdi. İnanın bakın bunun üzerinde duruyorum. Fren patlaması diye büyük araçlarda böyle bir şey yok. Otomobillerde dahi fren bir tanesi patlar, üç tanesi tutar. Ama büyük araçlarda nedense artık paçayı kurtarmak için ne oldu? Büyük bir kaza oluyor. Fren patladı. Ondan sonra mahkemeye de çıkıyor. Fren patladı. Olay bitti.
Geçtiğimiz günlerde Gaziantep ve Mardin'de birbiri ardına yaşanan otobüs ve kamyon kazaları onlarca canı hayattan kopardı. Kazalarınsa fren patlaması sonucu meydana geldiği belirtildi. Edirne'de uzun yıllardan beri taşımacılık yapan otobüs firması sahibi iş insanı Mustafa Altunhan düzenlediği basın toplantısında meydana gelen kazaların nedeninin dikkatsizlik olduğunu öne sürdü.
Marmara bölgesinde en büyük otobüs ve minibüs filosuna sahip bir firmayız. Bu işin de gerçekten Türkiye'de bunu en iyi bilenlerden benim. Ben çünkü motor ustalığım vardır otobüste, elektrik ustalığım vardır, şoförlüğüm vardır. Bir otobüsün, kamyonun direksiyon milinden girerim, egzozundan çıkarım. Benden daha iyi hiç kimse. Bu işi yapanlar da kimse bilmez. Böyle iddialı konuşuyorum. Bir kaza oluyor, dikkatimi çekiyor, fren patladı, fren patladı, fren patladı. Yani büyük araçlarda isterseniz her yere sorun, dünyanın her yerine sorun. Fren patlaması diye bir şey yok. Büyük otobüs, kamyonda eğer fren patlama durumuna girirse o araç kendi kendini kilitler, yol almaz. Bütün tekerlekler eğer diyelim ki e, havalı frenler otobüslerde, kamyonlarda havaya bir şey oldu, tüpleri boşaldı. Anında bütün tekerlekler kilitler, o araç hareket edemez. Bu yıllardan beri böyle ama bakıyorum halk otobüsü freni patladı girdi. Kamyon freni patladı girdi. İnanın bakın bunun üzerinde duruyorum. Fren patlaması diye büyük araçlarda böyle bir şey yok. Otomobillerde dahi fren bir tanesi patlar, üç tanesi tutar. Ama büyük araçlarda nedense artık paçayı kurtarmak için ne oldu? Büyük bir kaza oluyor, fren patladı. Ondan sonra mahkemeye de çıkıyor, fren patladı, olay bitti.
Altunhan, hız limitini aşan araçlara daha ağır yaptırımlar uygulanması gerektiğini söyledi.
Alım yaparken otobüs veyahut da küçük otobüs, ben diyorum ki benim otobüsümü doksan beş kilometreye ayarla kardeşim. Aldığımız otobüs kesinlikle doksan beş kilometreye geçemez, doksan altı yapamaz. Minibüs alıyoruz. Diyorum ki yüz beşe ayarlayacağınız yüz altı yapmayacak. Yani bunlar e, bütün alınan arabalarda sabittir. İşi bilmeyen patronlar diyor ki ben diyor arabamın diyor şeyini açık bıraktırayım. İşte bir servis daha fazla yapayım. yüz yirmi beş ile gitsin, yüz otuzla gitsin. Bakın dikkat edin. E, bizim Edirne İstanbul arası giden araçlarımız ya doksan beş ya yüz beş. Kesinlikle ge- geçmez. Çünkü ilk pazarlığı yaparken ben diyorum ki bizim otobüsümüz yavaş gidecek kardeşim. doksan beş veyahut da yüz beş. Fabrikadan bazıları böyle çıkıyor. Ondan sonra gidiyorlar başka tamirhanelerde. Bunları bozduruyorlar. Otobüs ondan sonra sonsuz sürat gidiyor. Biliyor musunuz, bir otobüs istediği zaman yüz yetmiş kilometre sürat yapıyor. Eğer ki e, hız limiti olmadığı zaman, ben kendim şahsen iki bin altı iki bin yedi miydi? Otobüs almıştık. O zaman o şeyler açıktı. Bir basıyordum yüz altmış yüz yetmiş kilometre. He, durdurmak imkansız. Durdurmak imkansız. Ama doksan beş kilometreyle yüz kilometreyle giden bir ağır vasıta araç zaten frene ayağınıza attığınız zaman altmışa yetmişe düşer. Biraz sonra da kırka düşer. Sürati çok azalır. Gördüğünüz gibi o e, diğer araçlar, yani kaçta geliyorsun kardeşim, yüz elli ile mi yüz altmışla mı, nasıl geliyor böyle? Rüzgardan daha hızlı bir süratle geliyor, vuruyor. Yapılacak tek şey ne biliyor musunuz? Yolda yol radarları olacak, takılacak bir otobüsün peşine. doksan beş mi? yüze çıktı. Dur bakalım kardeşim. O aracı bağlayacak. Ceza değil. bin beş yüz lira iki bin lira cezalı olmaz. Kim kilometresini aştırdıysa o aracı bağlayacak. Bakın bakalım ondan sonra ağır vasıta otobüs kazası, kamyon kazası olacak. Ama bağlayacak bakın. Otobüsçünün, minibüsçünün, taksicinin en çok korktuğu şey aracının bağlanmasıdır.